Evet arkadaşlar. Kayınpederimin scooter'ı elektrikli. Bu modeller artık çıkıyor mu hala bilmiyorum. St Max. Üzerinde orijinal lastikleri varmış. Söktük. Artık çürümüş. Böyle kullanıcılar da var. 15 yıllık, belki 10 yılın üzerinde yani malzeme. Çin malı deyip geçmeyin işte bak. Kullanan kullanıyor. Tamamen orijinal. Bunlar artık kimsenin elinde kalmadı doğru dürüst. Şimdi bunun tekeri patlamış. İç dış teker alıp montajını gerçekleştireceğiz. Boş durmuyoruz burada. Tamir tadilat işleri yapıyoruz bak. Gördün mü? Patlamış. Evet. Tekerlere ne verdik? 210 verdik değil mi? İç dış.
Ya zaten
Kaç sene kullandın şimdi sen bu tekerleri? Toplamda kaç yıl kullandın sen bunları? 10, 12 mi?
yakmış. 12 yıl dışlarını
İçler arada eskidi, değiştirdin.
dışlar arada bir değişti. Patladı değişti.
He.
Ama dışlar tam 12 yıllık.
12 yıllık. Çin malı diyorsun ama işte kullanan kullanıyor 12 yıl değil mi?
Ama şu var yani, kilometre yapmadı yani. Bir de o var.
Kilometre yapmadıysa da sen de nazik kullandın yani. İyi hadi değiştirelim bakalım. Birinci şamrel lastik ellerinizden öper. Takılmıştır. Şöyle ellerimizden görürsün bak, usta elleri bunlar. Kirlendi. Ama yaptık mı? Yaptık. Darısı ön tekerin başına. Ön tekeri söktük. Bu da ön tekerin balataları. 11-12 yıllık balatalar. Tabii kayınpederimin dediği gibi çok kilometre yapmışlığı yok ama neticede 11-12 senedir de hiç kullanılmadıysa gene nereden baksanız 8-10 bin kilometre rahat yapmıştır yani. Şimdi onlara bir zımpara süreceğiz. Daha sağlıklı olur. Ön tekerimizi de değiştireceğiz. Devam ediyor arkadaşlar. Ön tekerin montajı da tamam. Balatalarını da zımparaladık, taktık. İyi günlerde kullansın. Şimdi havasını basacağız. Devam ediyor. Yine frenleri falan da bir kontrol et. Çok sıkıysa gevşetelim onları.
Sen şurada damacana görebiliyor musun?
Suda mı damacanası mı?
Ha?
Su mu?
Ha?
Sen bir git gel de. İkinci tura damacanayı vereyim. Hadi tekerine taş değmesin bakalım hadi.
Vallahi bana bak.
He?
Yemin edeyim bak gidişi falan değişmiş.
Daha bir git de. Bir gitmedin daha.
Ama şu kadar gitmeyi de fark ettim ya.
Fark ettin mi?
Evet.
<laughs> He.
Ya at gibi olmuş ya.
Hadi bir git bakalım da bir bak bakalım bir.